Remzi Özdemir, on iki Ağustos iki bin yirmi dört, Yeni Çağ. Büyük fırtınaya hazır olun. Büyük fırtınaya hazır olun. Peki büyük fırtına nedir biliyor musunuz? Büyük fırtınanın adı resesyon. Aslında Türkiye'deki resesyon tehlikesini yaklaşık altı ay önce dile getirmiştim ama son bir haftada yoğun bir şekilde konuşulmaya başlandı. Son gelen sanayi üretimindeki düşüş, konut satışlarındaki düşüş ve ticari hayattaki yavaşlama resesyonun en büyük işareti olarak gösteriliyor. İşsizlik yeniden yükselmeye başladı. Resesyon yani durgunluk başlamasıyla birlikte işsizlik de hızla artacaktır. İnsanlar işsiz kalınca daha az harcayacak, bankalara borcunu ödeyemeyecek. Yani küçülmeyle birlikte daha çok insan işsiz kalacak. Tam bir zincirleme. Her şey birbirini tetikleyecek. Peki Türkiye neden resesyona girecek? Elbette faizlerin yüksekliğinden. Zaten bir süredir başta Amerika olmak üzere Avrupa'da birçok ülke resesyonla boğuşuyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar kötü bir şey olan resesyonun bitmesi için neden faizlerin düşmesi sağlanmıyor? O kadar kolay mı? Bunu yedikçe obezleşen, normalde altmış beş kilo olması gereken bir bedenin yüz yirmi kilo olmasına benzetin. Yeniden zayıflayıp normale dönmesi için çok diyet yapması lazım. Diyet için de daha az yemek yemesi lazım. Türkiye N A S döneminde obezleşti. Yüksek faizle diyet yapıyor. Yapmazsa yüksek enflasyon ülkeyi kasıp kavuracak. Merkez Bankası üzerinde korkunç baskı var. Faizi düşürmesi için hem siyasilerin hem de iş dünyasının baskısı var. Ama Türkiye artık hasta bir ülke ve ekonominin düzelmesi için bu ilacı daha çok uzun süre almak zorunda. Bedel ağır olacak ama bu bedeli ödemek zorundayız. Şimdi diyeceksiniz ki ucuz krediyi biz mi aldık ki bunun faturasını biz ödeyelim? Sonuçta bu politikaları halkın yüzde elli ikisinin oyunu alan Erdoğan uyguladı. yüzde elli iki demek çoğunluk demek. O halde bunun bedelini halk ödeyecek. Elbette ödemeyen olacak. Onlar Türkiye'nin kaymağını yiyen insanlar. Hani şu lokantalar ve lüks tatil yerlerini dolduranlar var ya, onlar ödemeyecek. Çünkü onlar A K P'nin yarattığı ballı kesim. Siz onu bunu boş verin ve resesyon fırtınasına hazır olun. Cebinizdeki parayı harcamayın. Ev almayın, araba almayın, tatile gitmeyin. Diyeceksiniz ki ölelim mi? Yok, ölmeyin. Para biriktirin. Her şeyi krizde daha ucuza alacaksınız. Remzi Özdemir.